Mu'minati keteballahu lehu bi kulli mu'minin ve mu'minetin hasene. Kim mümin e, erkek müminlere veya kadın müminlere Allah'tan mağfiret dilerse o, o müminlerin sayısı kadar Cenab-ı Allah ona hasene yazar. O halde müminlere Allah'tan mağfiret dileyin. Rabbi gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine ve lil mu'minat. Vallahi salih arkadaş az kalmış. Nadir, nadirdir, fazla bulunmaz. Gerçek Allah yolundaki kardeş aslında senin öz kardeşinden daha, senin için daha önemlidir. Çünkü öz kardeşin seninle mirası paylaşıyor. Ama o Allah yolundaki kardeşin sana dua ediyor. Müminin mümine gıyabındaki duası müstecaptır. Yani devamlı Allah yolunda sevdiğimiz kardeşlerimize dua edelim. Haccacı zalim duymuşsunuz. Yezid zamanında çok zalim birisi. Çok zalim. Hatta rivayette yüz yirmi dört bin insanı öldürmüş. Yani Emevilerin otoritesini böyle basıp kuraraktan otorite kurmak istiyor. Çok zalim. Kadının biri vardı. Kadının biri vardı. Kocası, oğlu ve kardeşi suç işlediler. Suç, hata. Haca dedi ki bunları ilan edin. Biri kocasıdır, biri oğludur, evladıdır, biri de kardeşidir. Kadın gitti. Yalvardı Haccac'a, ne olur bunları bağışla. Ya dedi ki buraya kadar gelmişsin, birisini affedeceğim, diğer iki kişiyi öldüreceğim. Seç. Kimi seçersen seç. Kimi seçsin?
Kardeşi seç.
Kardeşi. Kim dedi?
Ben dedim şey. Kocasını seçti.
Sen.
Kocasını seçti.
Hocası seçsin. He?
Kardeşi. Kardeş.
Kardeş.
Oğlunu seçti.
Oğlum. Hayır.
Şeyh
Dedi ki kardeşi. Kardeşimi ver bana ne yap? Diğerlerini öldür. Ama dedi sen benden daha zalimsin. Ya kocan o kadar sende emeği var. Oğlun senin ciğerin, evladın ya. Sen bunlardan nasıl vazgeçtin, kardeşini kurtarıyorsun? Dedi ki ey Haccac, kocamı öldürürsen evlenebilirim, kocam bulabilirim. Evladımı öldürürsen daha çocuk bekleniyor. Belki Allah bana bir erkek evlat. Ama kardeşimi öldürürsen ne anne kalır ne baba, nereden kardeş bulacak? Allah dedi çok akıllısın. Üçünü de, üçünü de affetti. O kadının hatırına. Kardeş kardeştir, uhuvvettir. Ama maalesef öyle bir zamandayız ki Artık kardeşlik kalmamış, sıla-i rahim kalmamış, uhuvvet kalmamış. Evet.